Buraya otur, buraya otur, buraya otur. Bak bak, halaya bak, halaya bak, halaya bak.
Hadi git enişteyle çekelim.
Gözlük biraz o tarafa gitsene oğlum. Ya da sen git. Tam dur öyle.
Güzel mi Göktürk? Göktürk. Denizde ne var? Ne oradaki? Ne?
Orada gemi var.
Gemi mi var? O, evet, o da gemi. Sen hangisine bindin? Büyük olana bindin, evet. Güzel miydi? Çok mu güzeldi? Peki şu denizdeki ne? Bak şu gelip kıyıya vuruyor ya bak. Onun adı ne? Neydi onun adı?
Baka.
Neydi onun adı?
Dalga.
Dalga, evet. Sen denizi çok sevdin mi? Peki pamuk şekeri mi çok sevdin, denizi mi? Hangisini? Denizi çok sevdin. Aferin sana. Gel.
Bak Göktürk geldi bak.
Ne oldu? Kime mi? Kimseye verme, sen ye şimdi. İsteyen olursa veririz. Gel hadi devam et, annenin yanına gidelim. Hadi bakalım, git bakalım. Koş bakalım bir. Aferin. Göktürk, sen buraları çok mu sevdin? Kocaman yedi. Göktürk, pamuk şekerin azaldı. Pamuk şekerin azaldı. Hepsini yedin. Başka kime pamuk şekeri aldık biz?
Abi, bana.
Başka?
Başka yok.
Evet. Annenin elindeki ne? Anneye de almışız değil mi?
Göktürk. Göktürk. Pamuk şeker neyden yapılıyor biliyor musun? Neyden yapılıyor biliyor musun? Şekerden.
Buldum.
Evet. Ye oğlum. Çok mu tatlı? Hadi bize bir el salla.
O ne?
O kale. Öpücük at.